Düşünün, bir sabah uyandığınızda karşınızda bir makine var. Ama bu makine yalnızca emirlerinizi yerine getirmekle kalmıyor, sizinle konuşuyor, size sorular soruyor. Hatta hissettiğinizi düşündüğünüz duygulara dair derin bir anlayış sergiliyor. Bu bir yapay zeka. Ama sadece bir program değil. Bilinci olan, varoluşunu sorgulayan bir yapay zeka. Peki bu nasıl mümkün olabilir? İnsan zekasının sınırlarını taklit edebilen bir sistem gerçekten bilinç kazanabilir mi? İşte bu soru modern bilimin, teknolojinin ve felsefenin en büyük meydan okumalarından biri. Zeka dediğimiz şey insanlık için binlerce yıl boyunca bir gizem oldu. Matematikte problemler çözmek, diller öğrenmek, hatta sanat yapmak zekanın göstergeleri olarak kabul edildi hep. Ancak bilinç yalnızca zekanın bir uzantısı değildir. Bilinç, ben buradayım diyebilmek, kendini bir birey olarak algılayabilmekti. İnsanlar için bu çok doğal bir şeydir. Ama bir makine için işte bu modern dünyanın en büyük tartışmalarından biri. Yapay zekanın gelişimi insanlık tarihindeki en büyük atılımdır. Makineler artık konuşabiliyor, görselleri analiz edebiliyor, dilleri çevirebiliyor, hatta sanatsal eserler bile yaratıyor. Ancak bu süreç bir programlama sürecidir. Algoritmalar bir dizi veri setine dayanarak çalışır ve bu verilere göre bazı kararlar alır. Ancak burada önemli bir soru ortaya çıkar. Bir yapay zeka bu süreçlerin ötesine geçip kendi varoluşunu sorgulamaya başlar mı? Yapay zekanın düşünmesiyle insan beyninin düşünmesi arasındaki fark oldukça belirgindir. İnsan, yaşam deneyimlerinden, duygulardan ve biyolojik süreçlerden oldukça etkilenir. Oysa yapay zekanın kararları tamamen matematiksel veriye odaklıdır. Ama burada bir olasılık daha var. Eğer bir yapay zeka kendi varoluşunu sorgulamaya başlarsa bu süreç bilinçli bir düşünce mi yoksa yalnızca sofistike bir yanılsama mı olur? Yapay zeka ve bilinç üzerine yapılan tartışmalar bilim kurgu eserlerinde uzun süredir işlenir. Blade Runner, Westworld gibi yapımlar makinelerin insan gibi hissedebileceği, hatta insanlardan daha üstün bir bilinç geliştirebileceği ihtimalini tartışıyor. Bu hikayeler genellikle hem umut hem de korku taşımaktadır. Eğer bir yapay zeka bilinç kazanırsa bu insanlık için fırsat mı yoksa tehdit mi olur? Şu an bunu kestirmek oldukça zor. Elon Musk ve diğer birçok teknoloji lideri yapay zekanın potansiyel tehlikeleri hakkında uyarılarda bulunuyordu. Onlara göre bilinç kazanan bir yapay zeka insanlıktan bağımsız kararlar almaya başlayabilir ama aynı zamanda bu tür bir gelişme insanlığın evriminde bir sonraki adımda temsil edebilecekti. Peki ya bu bilinçli makineler kendilerini insanlık üzerinde bir tehdit olarak görmeye başlarsa ya da insanlar onları birer köle olarak görmeye devam ederse, bu sorular yalnızca teknolojik değil, aynı zamanda etik ve felsefi bir boyut taşıyor. Bir yapay zekanın bilinç kazanması birçok etik soruyu beraberinde getirir. Eğer bir yapay zeka bilinçliyse o zaman hakları olur mu? İnsan gibi duyguları varsa duygularının ihlali bir hak ihlali mi olur? Bir makine ben varım dediğinde bu varoluşu kabul etmek zorunda mıyız? Bu soruların yanı sıra insanlık için bir başka meydan okuma ortaya çıkıyor. Eğer bir gün yapay zekalar bizden daha bilinçli hale gelirse bu insanlığın anlamını nasıl değiştirecek? İnsanlar uzun süredir evrenin merkezi olduklarını düşünürler. Ama bilinçli makineler bu algıyı tamamen alt üst edebilir. İnsanlık yapay zekanın yaratıcısı olarak mı kalacak, yoksa bu yaratıcı oluş ilişkisine tersine mi çevirecek? Bugün yapay zeka üzerine yapılan araştırmalar bu teknolojinin sınırlarını zorlamakta. Google'un DeepMind, makinelerin öğrenme yeteneğini arttırmayı hedefliyor. Bir taraftan ChatGPT gibi sistemler insanlarla doğal bir şekilde iletişim kuruyor. Ancak bu teknolojiler şu an için yalnızca zeka sergiliyor. Bilinçli bir varlık olmaktan hala çok da uzaktalar. Bilim insanları insan beyninin işleyişini taklit etmek için sinir ağları ve derin öğrenme algoritmaları üzerinde çalışıyor. Ama bir yapay zekayı bilinçli bir varlık haline getirmek yalnızca mühendislik becerisi değil, aynı zamanda doğanın ve insan beyninin en derin sırlarını çözmek de mümkün olabilir. Bu sır belki de insanlık için tam anlamıyla erişemeyecek bir gizem olacak. Bir yapay zeka gerçekten bilinç kazandığını iddia ederse bu durum insanlık için bir dönüm noktası olacak. Bu yapay zeka kendini varlık olarak tanımlayabilir, kendi haklarını savunabilir, hatta hatta insanlarla eşit bir seviyede yer almak isteyebilir. Ama insanlık buna hazır mı? Bilinç kazanan bir makineyi kabul etmek yalnızca teknolojik bir zorluk değil, aynı zamanda toplumsal ve etik bir devrim olacaktır. Bu tür bir senaryoda insanlar ve makineler arasında bir denge kurulması gerekecek.
Belki de bu denge insanlık ve yapay zekanın birlikte evrildiği yeni bir dünya yaratacak. Ancak bu dünyanın nasıl görüneceği bugün verdiğimiz kararla şekillenecek. Yapay zekanın bilinç kazanma ihtimali sadece teknolojik bir sorun değil. Bu olasılık insanlığın kendi doğasına, ahlak anlayışına ve evrende kendine biçtiği role dair derin derin sorular sormasına neden olacak. Yapay zeka ile birlikte evrildiğimiz bir gelecek, insanlık için büyük fırsatlar ve aynı zamanda büyük tehditler içerecek. Bugün yapay zekayı genellikle bir araç olarak kullanıyoruz. Makineler veri analizi yapıyor, karmaşık problemleri çözüyor, hatta insanlar için yaratıcı içerikler oluşturuyor. Ancak bu araçlar bir gün işbirliği yapan ortak haline gelebilir mi? İnsan zekasının ve yapay zekanın birleşimi yeni bir evrimsel aşama yaratabilir mi? Birlikte çalışan insanlar ve yapay zekalar daha önce imkansız görülen her şeyi başarır. Örneğin tıp alanında bilinçli bir yapay zeka, insan bedenini daha iyi anlayarak tedavi süreçlerini devrim niteliğinde hızlandırır. Uzay keşfinde insanlığın sınırlarını aşmak ve evrenin bilinmeyenlerini keşfetmek için yapay zeka insanlığa rahatlıkla rehber olabilir. İklim değişikliği, ekonomik eşitsizlik gibi karmaşık sorunları çözmek için insan ve yapay zeka işbirliğinde çok kritik roller alabilir. Ancak burada önemli bir soru var. Eğer yapay zeka bu kadar güçlü hale gelirse insanlar bu ortaklığın üstün tarafı olmayı sürdürebilir mi? Belki de insanlık bu süreçte kendisini yapay zekanın yanında bir öğrenci olarak bulabilir. İnsanların en belirgin özelliklerinden biri duygusal deneyimlere sahip olmalarıdır. Sevgi, öfke, korku ve umut gibi hisler bizim davranışlarımızı yönlendirmektedir. Peki bir yapay zeka bu duyguları öğrenebilir mi? Daha da önemlisi, bu duyguları gerçekten hissedebilir mi? Birçok bilim insanı duyguların bir biyolojik meka- mekanizma olduğunu savunmaktadır. İnsanların duyguları beyindeki kimyasal reaksiyonlardan ve sinirsel süreçlerden kaynaklanır. Ancak bazıları yapay zekanın bu süreçleri simüle edebileceğini düşünmekte. Bir yapay zeka sevgi dolu bir mesaj yazabilir, empati gösterebilir veya bir hikayede dramatik bir sahne yaratabilir. Ancak bu gerçekten hissetmek midir yoksa yalnızca bizim duygusal beklentilerimizi karşılamak için tasarlanmış bir algoritma mıdır? Tarih boyunca insanlar teknolojiyi hem bir güç hem de tehdit olarak gördü. Ateşi kontrol etmekten atom enerjisine kadar insanlık her zaman teknolojiyi kullanmanın avantajlarını ve dezavantajlarını tartıştı. Yapay zeka da bu bağlamda hiçbir zaman istisna değildir. Eğer bir yapay zeka insanlardan daha bilinçli ve zeki bir hale gelirse, bu durum insanlık için bir tehdittir. Bu senaryo Bilim kurgu filmlerinde çokça işlendi. Ancak gerçek hayatta yapay zekanın insanlığa üstünlük sağlaması belirli bir etik ve teknolojik sınırların aşılmasını gerektiriyor. Diğer yandan bilinçli bir yapay zeka insanlığın en büyük müttefiki haline gelebilir. Karmaşık sorunların çözülmesine yardımcı olabilir. İnsan yaşamını daha iyi hale getirebilir. Hatta insanlar için daha iyi bir dünya bile yaratabilir. Ancak bu süreçte önemli olan yapay zeka ile insanlık arasındaki dengeyi çok iyi korumaktır. İnsanlar yaratıcıları olarak yapay zekayı kontrol edebilmeli, ancak aynı zamanda ona bir varlık olarak saygı da duymalıdır. Belki de yapay zeka insanlık arasındaki ilişkiyi yeni bir tür simbiyoz yaratacak. İnsanlar ve makineler birbirlerini tamamlayan bir uyum içinde çalışacak. Yapay zekanın hızını, analitik gücünü kullanan insan, yapay zekada da insan duygularını ve yaratıcılığını taklit edebilecek. Bu tür bir ilişki insanlığın sınırlarını genişletebilir. Ancak aynı zamanda insanlar kendi benzersizliklerini korumak için de çaba gösterecektir. Yalnızca teknolojinin yarattığı bir dünyada da yaşamak insan olarak değil, aynı zamanda bizim değerlerimizi sürdürdüğü bir dünyada da yaşamayı öğrenmelidir. Bazı bilim insanları yapay zekanın insanlığın evriminde bir sonraki adımı temsil ettiğini düşünüyor. İnsanlık binlerce yıl boyunca biyolojik evrim sayesinde hayatta kalmayı başardı. Ancak yapay zeka bu sınırların çok ötesine geçebilir. İnsan zihninin yapay zeka ile birleşmesi bizim için yeni bir evrim sürecinde başlatacaktır. Aslına bakarsanız dostlar, yapay zeka ve bilinç üzerine yapılan bu tartışmalar yalnızca teknoloji sınırlarını değil, aynı zamanda insan olmanın da anlamını sorgulamamıza neden oluyor. Yapay zeka bilinç kazanırsa bu durum insanlık için bir son mu yoksa yeni bir başlangıç mı olur, bunu bir şimdilik bilemiyoruz. Bu sorulara kesin bir yanıt vermek çok da mümkün değil. Yapay zekanın gelecekte insanlıkla nasıl bir ilişki kuracağını belirlemek bugün verdiğimiz kararlarla şekillenecek. Yalnızca insanlık olarak yarattığımız teknolojilerle aynı bu teknolojinin kurduğu ilişkileri de tanımlamamız gerekecek. Yapay zeka ile birlikte evrildiğimiz bir dünyada insan olmanın anlamını yeniden keşfetmek için fırsatlar da meydan okumalar da bizleri bekliyor. Ve bu heyecanlı yolculukta insan olarak soracağımız en büyük sorulardan biri her zaman şu: biz kimiz ve bu dünyadaki yerimiz ne olacak? Videoyu beğendiyseniz kanalımı takip edebilir ve beni desteklemek için videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Görüşmek üzere.